İngiltere Paraşüt Alayı üyeleri 30 Ocak 1972'de Kuzey İrlanda'daki Londonderry'nin Katolik nüfusunun çoğunlukta olduğu Bogside'de saldırıya geçti. Vatandaşlık hakları eylemcilerin üzerine açılan ateşte 13 kişi öldü, 15 kişi yaralandı. Kanlı Pazar olarak tarih sayfalarında yer alan olayların üzerinden tam 50 yıl geçti. 30 Ocak 1972 sabahı Derry'nin Cregaan bölgesinde yaklaşık 15 bin kişi vatandaşlık hakları yürüyüşüne katılmak için toplandı. Kuzey İrlanda hükümeti bu tarz eylemleri yasaklamıştı. Yürüyüşün kontrol altına alınması için askerler görevlendirildi. Gençlerden oluşan gruplar ve ordu arasında çatışma yaşandı. İngiliz paraşütçü alayı askerleri gözaltı için harekete geçti. Göstericiler taşlı direniş başlattı. Askerler plastik mermi, göz yaşartıcı gaz ve tazyikli su kullandı. Daha sonra takviye birlikler devreye girdi. Asker gerçek mermilerle ateş açtı. Raporlara göre 21 asker silahını ateşledi ve 108 gerçek mermi atıldı. Çıkan olaylarda 13 Kuzey İrlandalı hayatını kaybetti. Kanlı Pazar'a dair birçok yargı davası görüldü. Başbakan Tony Blair, Yargıç Lord Saville'in liderliğinde yeni bir soruşturma başlatıldığını belirtti. 1998'de başlayan soruşturmanın raporu 2010'da tamamlandı. İngiliz hukuk tarihinin en uzun süren soruşturması oldu ve 200 milyon sterlin dolayında para harcandı. Saldırının yıl dönümünde yakınları hayatını kaybedenleri unutmadı. Kanlı Pazar anıtına çiçekler bırakıldı.